Allah Allah! On bin atlı dıgıdık dıgıdık atılmış küffarın üstüne yer içeri çekmiş babayı vurun bre! Yürü baba! Dıgıdık dıgıdık Allah Allah Allah! Allah. Savun. Yavaş ya oğlum çaylar dökülecek masa sarsılıyor. Ne bu Davut? Kosova meydan savaşı Uluye. Sırası mı şimdi Davut? Ne var bunda Uluye? Çocuk da öğrensin canlı tarihimiz. Dinliyor musun Ayşe? Dinliyorum ben işte. Allah Allah dık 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 dık. Allah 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 sırpa Allah Allah. Kellesi bir yana gövdesi bir yana. Uf, yapma Davut içim bir tuhaf oluyor sabah sabah. Kelleler böbrekler kanlı kanlı. Canlı zaferimiz bu Ulviye şerefimiz. Helal. Binlerce küffarın leşini sermişiz meydanın ortasına pestil gibi. Helal olsun bize baba. Bir vuruşta dörde bölmüşüz hepsi. Aa söyleme böyle şeyler Halis. Kurban olduğum baba yiğit Murat Hüdar Adigar akşam çıkmış şöyle ovaya cesetlerin arasında geziniyor. Bağırsaklar ciğerler meydanda. <laughs> Davut vallahi midem kalktı. Devam etme şuna lütfen. Evimizde konuşuyoruz diye rahat ol. Rahat ol anne konuşuyoruz. Ben gerisini biliyorum baba anlatayım mı? Aferin aslanım anlat bakayım <laughs> Mehtap varmış baba Hı. Yaralı hain sırplı İnleyerek yatıyormuş böyle möğü gibi Sen şimdi Murat Hüdamendi gel misin? Hı -hı. hı. Çek bıçağını Çekin baba Dinliyor musun Uluye? Dinliyorum Davut Bak adamdaki vicdana bak düşmanın üstüne eğilip hatırını soracak. Duyuyor musun Ayşe? Duyuyorum da işte çok üzülüyorum. Ah ah Türk'ün evladı üzülmez mi buna? <laughs> Meğer o hain sırtlı ne yapmış oğlum? Pusuya yatmış baba hain. Açmış gözlerini böyle ö ee, gibi bakıyormuş. Güzel yapıyor muyum baba? Güzel aslanım fırla. Allah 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 Allah. Tövbe de tutma. Allah Allah der mi elin hain sırtlısı? Demez. Mangot, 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 mangot! Bu ne canım artık? Yeter! Bak ağlattınız kadını. Bırakın şu bıçakları bıçaklara. Ağlama kızım. Ayşe ne oldu? Padişahımız öyle vurulunca dayanamadım enişte. Ya. Ağlama Ayşe enge. Bıraktım bıçağı bak. <gülüyor> <gülüyor>